Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere etli, nohutlu harika bir pilav tarifiyle geldim. Sunumuyla tam da misafir menüsü diyebilirim. Hemen yapımına geçiyorum. İlk önce yıkamış olduğum etlerimi arkadaşlar kuşbaşı şeklinde doğradım. Isıtmış olduğum tenceremin içerisine döküyorum. Suyunu salacak arkadaşlar. Tuz atmıyoruz bu esnada. Suyunu salıp çektirene kadar pişirdim. Tam da bu görüntüyü alacak arkadaşlar. Suyunu tamamen saldı. Çok az içerisine sıvı yağ da ekliyorum ve ardından yemeğimin kalan aşamasını yapıyorum hemen. Şimdi eti kenara alıyorum arkadaşlar. Pirincimi 2 su bardağı temiz, böyle iyice nişastasından arındırılmış pirinci güzelce yağın içerisinde kavuruyoruz. Daha sonra arkadaşlar etimize tuz serpmemiştik. Etimizin üzerine en son bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyorum. Tuzu size çok gelebilir fakat pilavla orantısı anca oluyor. Tuzu güzelce içerisine yedirdikten sonra artık ben yavaş yavaş pirinç pilavımı üzerine dökmeye başlayacağım arkadaşlar. Pirincinizin böyle dibinin az az tutması gerekiyor. Çok lapa bir pirinç olsun istemiyoruz. Bu yüzden birazcık yağda kızartıyoruz pirincimizi. Çok böyle kavurmadan yağın içerisinde döndürmeniz yeterli. Şimdi 2 su bardağına yakın nohutu var arkadaşlar. Nohutumu daha önce haşlamıştım. Kesinlikle haşlamadan bu esnada yapmıyoruz. Haşlamış olan 2 su bardağı kadar nohutu da güzelce üzerine gezdiriyorum. Etimin tabakayı oluşturuyoruz artık arkadaşlar. Et en altta, ikinci ara katman olarak nohut, en son üzerine kızartmış olduğumuz pirinç pilavını üzerine ekliyoruz. Pirinç pilavının tamamını döküyoruz. Ve üzerine güzelce düzeltiyoruz arkadaşlar. Üzerine su ilavesi yapacağımız için böyle aralarına girsin istemiyoruz. O yüzden en üst tabakayı da pilavla düzeltiyoruz. Daha sonra üzerine arkadaşlar 2 su bardağı pirinç kullanmıştık. Devamlı 1'e 1,5'tur ölçüm. Toplamda 4 su bardağına yakında su kullandım arkadaşlar.
Ve üzerine çok az tuzumuzu tekrardan gezdiriyoruz. Çünkü pirincimizi koyduktan sonra tuzsuz olmasın. 2 yemek kaşığı kadar da tereyağım var. Onu da pilav suyunun üzerine hemen koyuyorum. En son olarak arkadaşlar isteğe bağlı karabiber kullanabilirsiniz. Pirinç pilavına karabiber çok yakışıyor. O yüzden ben bir çay kaşığı kadar da karabiber kullandım. Böyle bu şekilde ocağımın altını kısıp ve yemeğimin kapağını kapatıyorum. Pişmesini bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş suyunu çekmeye başladı. Normalde kapağını hiç açmam ama size göstermek için böyle suyunu çektire çektire pilavımın altını kısmıştım zaten. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tane tane harika bir pirinç pilavı oldu. Hala suyunu tam çekmiş değil ama ben sizlere şöyle göstermek istiyorum. Çünkü ardından üzerine bir bez kapatıp ve kapağını kapatacağım. Tamamen dinlendirdikten sonra servisime hemen geçeceğim arkadaşlar. Tamamen demini almış olan pirincimin artık servis aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Tabii ki benim gibi bu sunumu yapmak zorunda değilsiniz. Fakat bu onun böyle orijinal görüntüsü açıkçası bu yemeğin. Şimdi hemen bir tane tabağıma alıyorum. Tenceremin üzerine çevirip ve tenceremi ters çeviriyorum içerisine. Şimdi şöyle hemen kalıbından çıkarıyorum. Görmüş olduğunuz gibi dibi de tutmamış, çok güzel muhteşem bir yemek ortaya çıktı. Lezzeti de zaten dediğim gibi şahane oldu. Üzerine isteğe bağlı maydanozla süsleyip ve tam misafir menünüzü koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle son görüntüsünü, son dokunuşunu sizlere gösterip videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.